Aynen.
İzleyicilerime terbiyesizlik yapma. Sayın 3 numara. Onlar benim ailem, tamam mı?
Marked a location.
Biz 26 kişilik bir aileyiz.
Bir de baba de.
<laughs> George Bull'un arka. Aa.
Şurada, şurada yukarıda. Gördün mü Ali? Lan bir yerden geldi. Sağda, şurada.
Marked a location.
Uzan bekleyin.
Sağda, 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 sağda.
Ali burada canı yok.
Son kanki biliyor mu?
Watch out!
Gelin. Şura beriye gelin biraz.
Bitti mi?
Bitti.
Ana vuramadım be. Bu toprakla mı bizi kurtar. Bakayım.
Senin adam az öne doğru eğilik duruyor. Direksiyonu tutuş şekli falan. Hah gel.
Lan.
Bak işte bak.
Amına kodum çocuğu. Bir saattir neredesin?
Bak. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Direkt üstüne gidersen.
Şurada.
Marked a location.
Tecavüz. Araba.
Araba.
Arkadaşları. Cam basıyorum. Geldi.
Beni düşürdü.
Watch out!
Oo çok kalabalık.
Sağda. Bir kişi daha geldi. Eren aklarsın.
Bitti mi?
Beni alır mısınız?
Kardeş şu M4'ü bir alayım.
Tabii git kurtarsana.
Vay anasını be. Oğlum alsanıza.
Eren.
Oğlum harbi adam ölecek ha, dur.
Dalga mı geçersiniz oğlum? Jason Noah çeviriyor. Amına koyayım.
Drop gördün.
Drop. Gördüm. Köprü dolu. Gelir ha.
Kanki biri daha var.
Oo.
Kanki şak diye durdun.
Ya nasıl vuruyor amına kodumun çocuğu ya.
Göstermiyor ya. Nerede bu?
Bak gördün mü Eren, ben sizi direkt alıyorum. Dur.
Kanki düşman görüldü atsana bir.
Göremiyorsun.
Marked a location.
Şurada içeride be. Taşın arkasında saklanıyor.
Bir 28 kişiydi. Burada bir anda düştü lan sayı.
Taş arkasında Eren.
Heye.
Göstermiyor ki. Lan aşağı düşecektim. Şurada bir.
Marked a location.
Ananı bacını. Bombayı kendime attım.
Dur ben onu arkalamaya deneyeceğim. Eren ben açıldım ha.
Ben bomba denedim ya.
Yere yattı. Hile değilim arkadaşlar bu.
Diğer nereden sıkıyor?
Burada suda. Gördün mü? Onu aldın değil mi?
Tam ben alacaktım lan.
Çok ince gözüküyordu.
Kapatın terbiyesiz.
<laughs>
Terbiyesiz çocuk. Araba var.
Evet, Toki artık full.
Oha.
Oğlum ne oluyor lan burada?
Ben bir çıkayım. Kaçıncı kattılar?
3.
Çatı. Lan nasıl çatı burada?
Watch out!
İçeride.
Nerede?
Beni alsanıza biriniz.
Gel.
Ali al beni. Eren düşme.
Marked a location.
Orada mı adam?
Heye ya.
Hiç konusu ya.
Anasını.
Ya.
Bir dakika.
Mal ikimiz aynı adam oynayıverek.
3 kişi kanki ha bura. Kanki 3. katta solda. Soldaki odada. Orada at. O, aferin süper attım.
Girdi lan.
<laughs> Girdi mi? Eren bunlara uzaktan oynamayak mı biraz?
Bende de kar 98 var, al.
Elindeki silahı al. Bende de AVM var.
8 var mı?
8x de bende var diyeceğim de ben de yukarıdayım ki leşim.
Gel beraber çıkalım yukarı.
Dur neyse şey var. Dur dur şey tamam ya. 6x ile oynarım da. Ya sprey de atarız. Sıkıntı yok da. Uşak iniyor ha herhalde. Atladı.
Aha.
Aa şurada şurada ikinci katta.
Gördüm bekle. Gemilerini bekliyorum şu hatta.
Kanki birden şu diğer C'nin oraya falan kaç. Ortak.
Hangi canın gidiyor mu? Adam üstten vuruyor.
Kanki arabayı patlatacaklar. 3 kişi birer şarjör boşaltsa biteriz. Görürler de oynamıyor ya.
Gel geçek diğer C'ye. Ses yok ya ama.
Var bende. Bak şuradakine geçeceğiz. Gel. Gel kanki. Şu C'ye geçelim.
Yan C'ye mi?
He. Geçtim ben.
Geldim ben de.
Boost asalım bir.
Aman okudum kardeşim. Yolda bizi orada da, daha orada sanıyor. Yolda sanıyor uşak bizi.
Çatıya bomba.
Oha. Bombam yok ki.
Biri yedi biraz.
Bombam olsa. Of.
Sen kimi aldın?
İki takım varmış orada. İki takım var orada. Birini, birini aldım. Oğlum off dedim.
Ay ay.
Mali benim off dediğim herkes.
<laughs>
Videoda mal gibi gözüküyor. Nasıl var lan?
O da güzel vuruyor. Ben de <laughs> güzel vuruyorum ama. O bana biraz vuruyor.
Ben niye göremiyorum bu duruyu?
Ben çatıda kanki. Buradan gözüküyor.
Çatıda mı oynuyorsun sen?
Hmm.
Oha.
AVM'yi al.
Aslanım be.
Oğlum ben ne yapıyorum böyle ya?
Oynayak mı?
Oynamıyor hocam bas sen de.
Eren hastalanıp mı lan?
Yo.
Bir değişik çıkıyor.
Olabilir ki.
Aha Eren haydi alırsın.
Bir de gördüm bir de o basma. Aynı kişi vurayım AVM'yle. Hangisi mi? Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol bekle.
Göstermiyorlar ki, hemen geri çıkıyor uşak. Has pusucu bunlar ha. Bakayım. Eren artık oynayak be.
Oğlum oyun oyna şu şunları bir izlesin.
Al BŞN'ye gir ya. Dışarıda da ses var gibi.
Biri sağda sola bir
Dur kanki, birbirimize takışıyoruz ha.
atladı biri. Aa, pis kurusuna atlamış.
Gel.
Tamam.
Yallah lobi.
Bu kadar. Bu kadar basit.
Uğraştırdı ama ha uşak. Öf. Tepede buggy var. Büyük ihtimal yatıyor orada.
Tepede.
Öf, yanlışlıkla. Gözüküyor mu?
Burada ağacın arkasında birini vurmuş.
Yılan.
Eren koş lan Eren. Eren koş lan alırsın lan.
Buna gerek yok ki adam arayacağım.
Salak kaskın yeleğin var mı?
Anayın amı. Mali orada oyna Mali.
Dur. Oğlum nereye attı lan bu döl?
Lobide.
Ha.
Winner winner chick.